Vurayım mı lan? Artık bu bölüm böyle olacak da sonra düzeltiriz. O üşüyorsam şunu giyeyim ya. Bu bayağı sizi ısıtır arkadaşlar. Bu deri şey, kıyafet sizi ısıtır. Hop. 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 Şuralarda bir... Ay, hiçbir bir şey çıkmaz. Senden bari kağıt çıksın lan. Aha. Bunu satsam mı, öğrensem mi? Öğreneyim hadi ya. Şunu da scrap'la koy cebime. Şunu şuraya atalım. Şunu şuraya atalım. Şunu R'leyelim. Şimdi yerleşecek bir yer arayalım. Şu yolu takip et. Yani odun modun topla diyor bize görevlerden. Ama bunu yerleşeceğim yerde yapayım ya. Bu görevi. Daha mantıklı olur. Güzel bir şehir bulacağım. Onun yanına yerleşeceğim ufaktan. Şuna vuramadım. Gitti ya lan. Hadi yeter bu kadar. Şimdi aşağıdan mı gitsem, yukarıdan mı gitsem? Aşağıdan gittiğim büyük yol varmış çünkü. O büyük yolu bulalım. O büyük yolu bulduysak bir şehir bulacağız. Hemen zaten dibimizde şehir varmış. Kitapçımız var. Oh. Oh be. Şu kara ormandan kurtuldum ya. Benimden mutlusu yok. Şurada karlı bir binom var. Burası böyle açıklık. Bu yakınlara yerleşiriz. Değil mi kız? Titrek. Aa, benim okum yoktu değil mi? Fazla miktarda. Hop. Alırım, kaçarım. Şu ileride kilise midir nedir ya? O şehrimizi tanıyalım. O akademi var burada. İçi kitaplarla doludur. Kitap. Kitap. Şuralara bir yere yerleşiriz ya, düzlüğe de. Süper olur. Değil mi dayı? Okum yok lan, okuma harcamayacağım sana. Sen çok okuyorsun çünkü. Okuyan insan. O şehrimiz bayağı güzel. O şurada da şey var. Gördüğünüz gibi uzaklarda. Çöl binomu da var. Çöl binomu, orman binomu, yanmış orman binomu, güzel orman binomu. Hepsi bir arada. Hepsi bir arada. Tatlı bir yere düştük ya. Şansa bak. Lan. İşçi zombi. Lan bu da işçi zombi. Takılın siz. Severim işçileri. Şimdi biz ne yapalım? Önce Ya bu evlerden birine mi yerleşsek? He Hacı dayı? Oğlum sen kar biyomundaki adamsın. Ne işin var burada? Terlersin lan. Oo, burada birileri kıyamet koparıyor. Çok büyük bir şey. Allah seni nasıl biliyorsa öyle yapsın. Allah senin gani gani cezanı versin. Bu köpek benim peşimi bırakmaz. Köpek geliyor. Köpek. Köpeğoğlu köpek. Peşimdesin değil mi lan köpek? Allah seni nasıl biliyorsa öyle yapsın. Hacı dayı bir el atma. Köpek var peşimde. Köpeği alsana peşimde. Ben bu köpekten nasıl kurtulacağım? Taşın üstüne çıkıyor mu lan? Çıkamıyor mu lan sen bu taşın üstüne? Çıkamıyor mu lan? Çıkamıyor mu lan? Seni gidi seni. Hacı dayı görme beni. Ben şu köpeği derisini alacağım. Oğlum grafiklere bak ya. Şu grafikleri düzeltmem lazım. Benim gözüm takılıyor ya. Oh, bir tane kemik çıktı. Hiç böyle uğraşma. Recipe'yi çat. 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 Bak kendi kemiğinle seni keserim lan pislik. Allah koruyor Rabbim. Kaçalım. Kaç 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 kaç. Topuk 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 topuk. Valla burayı sevdim. Seni hadi avlamayacağım ona. Da benim şunlardan bulmam lazım. Buldum. Bulmam lazım da buldum. Şimdi şuraya gidelim. Vallahi yerleşeceğim yeri az çok kestirdim. Yani şu alan güzel gibime geliyor. Şuraya güzel bir base yaparız. Böyle betondan bir base yapıştırırız oraya. Ona yakın şu ev var. Şu eve forge'umuzu falan koyarız. Burada üretir, gider oraya şey yaparız. Güzel güzel. Bu evi de sevdim. Tipi de hoşuma gitti. Bu evin çatısına kuruluruz. Bu ev midir? Oğlum bu bayağı da büyükmüş ha. Oo, bunu da lootlarız mutlarız. Olaylar olaylar yaparız. Tamam, buraları sevdim. Bu ne domuz? Bulaşma. Bulaşmamak lazım. Domuza ilişmeyeceğim. Hacı dayı. Orada bir abimiz geliyor. Zombi abimiz gelmedi, vazgeçti. Tamam. Biz hemen wooden frame'lerimizi yapalım. Nerede o wooden frame'ler? Şunu favorilerime ekle. Birkaç tane yap.
Bizi şeye çıkartacak kadar yapalım yeter. Güzel. Güzel. Yaptım bana. 5 tane. Şöyle ilk olarak zıplayarak çıkalım. Sonra kendimize şey yaparız. Vay. Acaba şunu upgrade desem sayar mı? Saymadı. Şu görevler var da. Dur bakayım şunları upgrade edeyim. İlla koyduklarımız şey yapacak. Ve starter. Şuraları bir kırayım ya. Buralara yerleşirik. Aha. Aha da stone axe'imiz bitti. Scrap'la yeni bir tane yapalım. Hemen şuradan craft et. Bu arada lastik falan da buldum yolda. Hatta okumalık şunu da buldum. Beraber okuyalım dedim. Çat okuduk. Çat çat. Çat. O construction levelim hemen 2 oldu bile. Güzel. Ben burayı kırarım. Bana diyor ki campfire yap. Campfire. Al sana campfire. Ben bu çatıya yerleşirim hacı abi. Biz yazın damlarda yatardık. Aha da yatacağız zaten. Hemen yatağımızı atalım. Göstereyim size. Yazın damlarda yatardık. Niye kurulmuyor la buraya? Tamam. Tam anlamıyla damda yatarız. Ne olacaktı yani? Bir de şunu hemen şey yapalım. Artık bitti. Şu teşekkürler. Şundan 4 taneyi koyduk. Koymayalım. Bundan bir tane koyalım. Ha, bu ne? Bu kar. Şu odunumuz var. Şunu giy. Şunu giy. Scrapla, scrapla. Ne oluyor lan? Oğlum evi yıksanız bile umurumda değil. Ben burada yaşayacağım. Daha sonra neler yapacağız bakalım. Şimdi bir tane şey yapalım. Şuna favorilere ekle bir tane, evet. Ya bu kısa yol tuşları çok iyi olmuş ya. Hemen şuradan Şu chest'imizi şuraya yerleştirelim. Chest'i açalım. İçine şunla su koyarız içine. Şu dursun, bu dursun, bu dursun. Bu lazım değil, bu lazım değil, bu lazım değil. Su dursun. Şu lastikleri hiç lazım değil. Bunlar lazım değil. Bunlar lazım değil. Bunları atalım. Şimdilik yiyecekle torcu da atalım. Tamam. Bunları hallettik. Bize ne diyor? Şurada market varmış. Lan zaten gittim ben oraya ya. Allah'ım ya Rabbim. Neyse gerek yok oraya gitmeye, o görevi yapmaya. Trader'la buluş diyor. Ben biraz ineceğim aşağıya. Şurayı da artık daha özel yapalım. Şundan bir tane şuna basarız. Şundan 4 tane yapsam yeter. Yalnız aşağı yıkacaklar ha. Gelin lan. Lan o ne biçim ses? Sen gelme lan. Oha dermişler buraları. Şşş. Buradayım buradayım gel. Aha uyuyanlar var. Allah bir de uyuyanları uyandırdık. Yeni gelen yani Alfa 16 ile beraber bir de evlerin içinde uyuyan abilerimiz, ablalarımız, zombilerimiz var. Onları da uyandırırken dikkatli olun derim ben. Çok zıplamışlığım vardır. Ulan bir anda çıkıyorlar önüme. Neyse şu zombileri üstüme çekeyim. Konuşayım. Gel bili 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 bili. Gel bili bili bili. Şunları şey yapalım. Taş lazım bana. Taş. Taş yerden taş al. Lan her tarafın taş, taş kır. Şu ufaklardan kıralım hem de maden yapalım ya. Lan taş, küçük taşı kırıyordum ya. Şöyle bir maden yapalım. Maden işine girişelim. Madencilik yapalım. Yeni yerimize yerleştik. Ufaktan lootlarımıza başladık. Şöyle ilk başlangıç için her şey güzel gidiyor. Titrek ablacığım. Senin için de öyle mi? Lan arkamdan zombi mombi gelmesin. Şimdi hemen arrow yapalım. Neredesin ablacığım sen? Şişman abicim sen tükürüyor muydun lan? O polis miydi yoksa? Lan birisinin sesi gel. Sen abla ne kadar hızlı gidiyorsun ya. Kafasının yanından geçti.
Ablacığım yavaş gel. Buradan kafayı vururlar. <laughs> Şunu alayım. Aldım kaçtım. <laughs> Tehlikeli işler yapıyorum. Ama bu bana engel mi? Abicim göbeğin. Lan oğlum nasıl dinozor gibi ses çıkartıyorsun ya. Kaç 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 kaç. Kusma lan. Hadi be. Lan oğlum. Şunu da alayım. Gel abicim gel. Şunu da aldım. Bir yumurta çıkmadı içinden ya. Lan o benim üstüme doğru geliyor. Vicdansız herif. Lan oğlum bir düş lan. Düşmüyor da baba baba. Göbeğine sıkayım bunu. Göbeği zayıf noktasıdır. Ulan bunu çok <laughs> eğlenceliymiş. Lan hala ölmedi. Lan oğlum sen ne zaman öleceksin? Oğlum bak sinirlendirme lan beni. Sinirlendirme lan. Ulan o kadar uğraş. Son nefesini verdi. Vallahi <laughs> az önceki hareketler son nefesiydi herhalde. O kadar uğraştırdı beni, içinden çıkan şeye bak ya. Vay arkadaş ya. Lan iki tane okum kalmış. Daha zombiler var. Etrafta bayağı bir zombi var. Aa, hemşire zombi en sevdiğim. İçinden güzel şeyler çıkıyor senin. Aha. Hop. Lan siz niye bu kadar zor ölüyorsunuz lan? Siz... Lan! Amcamın oğlu sen ne ara geldin? Allah saçlara bak, tipe bak, kaç. Topuk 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 topuk. Topuk topuk. Bayılıyorum ya zombilerle uğraşmaya da. Ablacığım sen nasıl ölmezsin ya? Zaten ölmüşsün de. Nasıl bir daha ölmezsin yani? Sen nereye dayımın evladı? He? Az önce bana vuruyordun. Sersemlettiydin beni. He? Sersemlettiydin. Sersemlettiydin lan. Sersem. Oğlum öl lan. Öl lan. Neyse öldü. Bu arada level atladık. Süper. Hazır level atlamışken biz ne yapalım? Bölümümüzü burada sonlandıralım. İşte yaşayacağımız yer. Daha sonra buraya büyük bir konut yapacağız. Bir hayalim vardı. Betondan base yapmak. Yapacağız. Ona ceyran da sağlayacağız. Her şeyi yapacağız. Şuradan biraz şey toplayayım ben. Odun toplayayım. Giderken odun toplamış toplamış gideyim. Şöyle 4 tane odun, 9 tane odun, 5 tane odun, 3 tane odun. 3'e 5'e bakmayacağız. Toplayacağız artık. Ben biraz da oha. Oha, çıkan şeye bak. Ulan bunun içinden bu çıkar mı lan? Bunun içinden sağlık şeyi çıktı ya. Medik çıktı ya. Medik çıktı ya. PUBG'yi de biz bulamıyoruz arkadaş bunu. Nerelere gidiyoruz da bulamıyoruz. Şimdi şunları toplayayım. Şunları alayım. Oh. Yumurtalar da çıktı. Omlet yaparız. Etli omlet yaparız bir güzel kendimize. Şunları ayarlayalım. Neyse. Ben biraz daha gelişeceğim. Odun toplayacağım. Bir şeyler yapacağım. Oraları geliştirdik, sonra şehri lootlarken ikinci bölümü başlatmış oluruz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kimseyi üzmeyin.